Merhabalar arkadaşlar, OrhanMC kanalına hoş geldiniz. Ben Orhan, yanında da abim İhsan.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün Sonic haritasını oynuyoruz. Gördüğünüz gibi üstümüzde Sonic kıyafetleri var. Ee, bu haritanın olayı arkadaşlar, e, arkamızda gördüğünüz yüzüklerden dünyalara girip böyle skor elde etmek. Neyse, e, video başlamadan önce eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse abi başlayalım. E, istersen şey yapalım, karakter değiştirelim ilk.
Tamam.
Sen ne olacaksın?
Ben e, Tails olacağım.
Tamam git. Ben ben şimdilik Sonic olacağım ya. Sen Tails ol. Teo. Teo gel. O onu. Ben gittim. Ay. Ya of ya. Hadi abi girelim hemen. Ben giriyorum. Olduysan.
Oldum ama ha.
Hop. Birlikte girdik.
Aynen.
Şimdi dıt dıt, koşalım. Koş. Hop. Sizi hiç meşgul etmeyeyim ben. Koş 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 koş. Hop. Hop merhaba. Merhaba. Yengeç Bey. Yengeç robot. Robot. Şöyle oynamak daha mantıklı ya. Dıttım. Hop zıplayalım. Hop. Şurada şey vardı ya, onu alayım. Hop ben şunu alıyorum abi.
Tamam al.
Para. Para önemli, yeni karakterler açalım.
Açarız yani.
Hı hı. Hop koş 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 koş. Uuu, pot. Şimdi arkadaşlar bir özellik göstereyim. Ve koş. Uhu. Ne güzel ya. Koş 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 Sonic koş. Zıpla üstünden hop. Ya sanki eski oyunları anımsatmıyor mu ya? Arkadaşlar bil, bilmiyorum da eskiden böyle Sonic oyunlarını oynadığınızı ama onları bence çok anımsatıyor. Hmm. Ve git. Ay, uf. Durmasam gidiyordum. Abi sen iyi misin? Ne oluyor? Aa, buradaymış.
Ne oldu?
Sen ne yaptın?
Ne oldu?
Sana demiyorum bu arada. Hayır. Hayır ya, hayır. Ben de düştüm. Burada bir şey var. Hayır, bu olamaz. Paralarımızın hepsini kaybettik. İtme beni lütfen. Hop. Hayır, hayır. Hayır.
Düştüm. Sen sen öldün mü hiç?
Yok. Ha, e, öldüm mü? Bilmiyorum. Yok, ölmedim.
Zıpla. Zıpla. Hayır. Bu nasıl iş? Ben neden hep ölüyorum? Koş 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 koş. Tekrardan. Hop zıpla zıpla. Evet daha iyi. Hop. Yavaş normal sakin. Hayır. Böyle. Hadi. Aa, müzik çok hoş.
Kazandım.
Kazandın mı?
Evet, geldim.
Tamam gir sen o portaldan. Hop. Şimdi paramız ne kadar? Bak. Oha. Çok az. Hiçbir şey alamıyoruz. Amy'yi alalım diyorum. İlk işimiz Amy olsun. Sonra Shadow'u alırız. Shadow. Hadi. Ya ben böyle oynayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Yine devam ediyoruz.
Devam. Devam. Dın dın. Koş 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 koş. Böyle daha rahatım ya. Hop hop. Uhu. Tam üstüne. Oha çok iyi. Şimdi daha çok eğleniyorum. Ah. Yengeç. Aramızı bozuyorsun ama. Aramız açılıyor bak. Oha abi çok iyi ya senin. Sen uçsana arada bir bu arada. Uçabiliyorsun değil mi? Biliyorum ben.
Evet, uçuyor, uçabiliyorum aynen.
Neyse paramızı kaybetmeyelim. Hemen hızlıca koş.
Hoppa.
Koş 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 koş. Yeni haritaya da geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir skordan sonra yeni harita. Hop, oo, uçuyorum. Ya. Lütfen. Hadi. Ve yine halka dönüşü. Evet. Şimdi koş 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 koş. Evet yaparsın. Yapamazsın. Oğlum nereye gittin sen be birader? Neredesin? Bu o sen miydin? Buradaki her şeyde... Aa oradasın. Senin ismini görüyorum. Hop geçtim.
Nasıl geçti?
Woohoo!
Oha.
Hop! Ay! Ay!
Eyvah. İki canımız kaldı. Ben söyleyeyim. Hmm, nasıl desem?
Allah ters ters gidiyorum.
Evet. O ben düşmedim. Uhu.
Ters gitmişim ya yarım saatten beri.
Evet. Ben de o tuzağa düştüm. Sonra suya düştüm.
Aa.
Koş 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 koş. Uf. Oo. Şu an Amy'yi almak için çok az bir paraya daha ihtiyacım. Aa, ben bitirdim bile. O kadar kolay mıydı bu ya? Normal oyunda koş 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 koş.
Hadi Orhan portaldan geç hemen.
Evet geçtim. Ee, yüzük dükkanına geldik. Yüzük dükkanında hiçbir şey alamıyoruz. Sadece can alabiliyor. Can alsak mı ya? Yok yok can.
Şu anlık canımız bence var.
Yani yeterli. Şey ama e, kutular var. Gördüysen kutulardan şey yapabilirsin. Kutulardan can toplamayı unutma çünkü canımız yetmeyebilir.
Şurada kutu mu? Şuradaki kutu mu?
Ay.
Televizyon gibi mi?
Aynen televizyon diyeyim ya da aynen. Onlarla şey yapacağız. Aa, neden koşmam durdu bir anda? Hop. Ay. Tüm paramızı kaybettik. Hepsini. Hem de hepsini. Arkadaşlar oynamayın siz bu haritayı. Çok sinir bozucu. Koş koş koş. Koş. Uhu. Sen buralara geldin mi? Ya of hayır seni geçeceğim. Hoppa. Geçtim. Hızlı. Hızlı ve öfkeliyim. Bir spoiler vermiş olabilirim. Neyse boş verin. Hop. Aa. Şov yapayım derken ölmem bence çok da şey olmadı. Sen de mi öyle oldun? Aa.
Aa,
Öldük. Öldük.
baştan başladık.
Ben karakter değiştiriyorum, hemen girme. Knuckles.
Devam ediyoruz değil mi kaldığımız yerden Orhan?
Yok.
Baştan.
En başta.
Paralarımız da gitti.
Evet. Ve Knuckles uç. Nasıldı ya bunun uçması? Nasıldı bunun uçması ya? Arkadaşlar bunun uçması nasıldı? Ee, bıraktım. Böyle miydi? Nasıldı ya? Bunun uçmasına hadi. Herhalde şeydi ya. Nasıldı ya?
He, uhu. Şimdi işte göreceksiniz. Abi ben ya da koşmayı kullansam daha iyi olacak ya. Koş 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 Knuckles koş. Koş. Koş koş. Tıttım tıttım tıttım. Koş koş. Aa, paramızın hepsini yedi.
Aa, hayır.
Düştün mü?
Hayır, hayır, hayır. Uçuyorum, son uçuşlarım. Hadi ya arkadaşlar.
Bu bir fiyasko olmalı ya. Başla, koş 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 koş. Evet. Hop. Eh, ya para varmış ya. Ben neden bu kadar? Hayır.
Ben geri mi gidiyorum arkadaşlar?
Hiçbir fikrim yok.
Allah, geri gittim ben. Resmen arkadaşlar geri gitti.
Uçuyorum. Hmm, uç. Allah. Bir an. Aa, hayır, hayır, hayır. Para. Az önce tüm paramızı yemiş olabilirim. Ee, olabilirim. Ya uçamıyorum ya. Uçalım bir kuş gibidir. Uçalım bir kuş gibi uçalım. Uçalım, uçalım. Öldün mü?
Evet.
Aferin. Uç.
Canlarımız fullen bitti ya.
Neyse, son olarak arkadaşlar.
Canım ne kadar da hızlı bitti değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar ben şu an hiç ama hiç ama hiç ama ya niye girdin?
<laughs>
Videoyu bitiremedim senin yüzünden. Videoyu bitireceğim daha, Allah Allah. Son bir uçuş yaparak tabii ki.
Arkadaşlar görebiliyorsanız ben uçuyorum.
Uçuyorum. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum.
Orhan gördün beni.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ben inşallah beğenmişsinizdir diyorum. Daha da bir şey demiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.